Dünyanın dört bir tarafında e, güvenilirliği ölçen e, Edelman diye bir kurum var. Son yirmi, yirmi, yirmi küsur yıldır e, hükümetlerin, S T K'ların, medyanın ne kadar güvenilir olduğunu her yıl on binlerce insana soruyorlar. E, Türkiye'den çıkan rakamlar ne yazık ki e, korkutucu düzeyde düşük. E, hükümete de, sivil topluma da, medyaya da insanların güveni çok düşmüş durumda. E, Yolsuzluk Algı Endeksi diye bir endeksimiz var. Bu endeks de ülkelerin e, yolsuzluk algısını ölçüyor. Türkiye son on yıldaki en düşük seviyesinde. yüz seksen ülke arasında yanılmıyorsam doksan iki veya doksan üçüncü sıradayız biz. Ee, bazı internet siteleri var. Mesela doğruluk payı diye. Siyasilerin söylediklerinin doğru olup olmadığını, yalan, doğru bir barometre var. O barometre üzerinden birçok siyasetçinin e, söylediklerinin doğru olup olmadığını ölçmeye çalışıyorlar. Teyit nokta org diye bir sitemiz var mesela. Sosyal medyada bir haber çıktı. İşte Adıyaman'da uzaylılar görüldü. Doğru mu, gerçek mi? Yani yalan mı? Onu, e, ona bakmamızı sağlayan bir teyit sitemiz var. Noter kavramı var Türkiye'de. Çok ilginç gelir bana. Yani ben arabamı size satamıyorum. Siz de bana satamıyorsunuz. Bir notere gitmemiz ve noter üzerinden vallahi da billahi de satıyorum diye olmanız lazım. Noterde evet ben şahidim demesi gerekiyor. Güven galiba e, biraz düşük seviyelerde şu anda. En başta kötü haberleri veriyorum size şu anda. E, ama yani kültürümüzde de böyle bir şey galiba bu arada. Yani mesela insanlara güvenmenin çok doğru bir şey olduğunu anlatan e, bir atasözümüz yok bizim. Hep atasözlerimiz işte güvenme dostuna saman doldurur postuna, ne bileyim güvendiğim dağlara kar yağdı, babana bile güvenme gibi e, sözler var. Yani insanlara güvenmeyi salık, güvenmeye salık veren bir kültürümüz yok bizim ne yazık ki. Tam bu noktada aslında yakında da bir seçime gideceğiz ve e, ne kadar yakın olduğunu bilmesek de en azından bir seçim olacağının farkındayız biz. Şimdi e, bu noktada biz bir kişiye güvenirken, biz bir siyasetçiye güvenirken aslında nelere dikkat ediyoruz? Bu konu e, sizin de belirttiğiniz gibi gerçekten çok önemli ve çok doğru bir konu. Güven nedir diye başlayalım isterseniz. E, aslında e, birçok e, disiplin güveni farklı açılardan inceliyor. Yani e, psikoloji disiplini mesela e, kendini bir kişiye savunmasız bırakmak diyor mesela. Çok güzel bir tanım bu. Yani bir bilgi paylaştığında o kişinin sana zarar vereceğini biliyor olmasına rağmen Vermeyeceğine inanmak aslında. Bu çok hoş bir tanım. Böylelikle hani gözüm kapalı güvenirim. Bunun da zıttı olan bir kelime var, o da şüphe. Güvenin zıttı şüphe. Şüphe duymak çok tehlikeli bir şey bir kişi hakkında. Çünkü Gandhi'nin bir lafı var. Gandhi diyor ki bir kişinin bir davranışıyla ilgili bir şüphe duymaya başlarsanız diyor, bir kişinin bir davranışıyla ilgili ondan sonra o kişinin yaptığı her şey şaibelidir diyor. Söylediği her şey şaibelidir diyor. Ne yaparsanız yapın bir türlü e, yeniden güvenmesini sağlayamayabilirsiniz diyor. Sağlayacağımıza inanıyorum ben ama sağlayamayabilirsiniz diyor. Neye bakıyoruz? E, bir kişinin güvenilir olup olmadığında e, bir somut kısmı var güvenin, bir de soyut kısmı var. Somut kısmında e, güvenle ilgili literatür e, daha çok somut kısmında böyle sicile bakar mesela. Bir kişinin geçmişine bakar. Yakın geçmişine mümkünse. E, nasıl geçti? Aynen bir hani kredi almak istediğinizde e, banka size bir e, bir puan veriyor ya, hani ya da bir puanı veren bir kurum var. O puana göre size kredi veriyor ya banka. Aynı şekilde biz de birisine güvenip güvenmemeyi seçerken o kişinin geçmişteki doğru yaptığı davranışlara teker teker bakıyoruz biz. Verdiği sözleri tutmuş mu mesela? Yapacağım demiş, yapmış mı? Hata yaptığında özür dilemiş mi? Ee, herkese adil davranmış mı zamanında? Ee, ya da ilkelerine bağlı kal- kalmış mı? Zorluklar karşısında bile e, onun hayrına olmayacak olan bir durumla karşılaştığında bile dürüstlük göstermeye devam etmiş mi o kişi? Sicilde biz buna bakıyoruz. Yani onun başı yanacak olsa bile e, dürüst olmaya devam etmiş mi? Bir de e, bir şeylerin ortaya çıkma ihtimali olmadan dürüstçe size söylemiş mi? Yani ben size yalan söyledim diyelim ama bu yalan akşam altıda ortaya çıkacak. Ben sizi telefonda sabah dokuzda arasam desem ki ya aslında içim içimi yiyor ama söylemem lazım. E, o yüzden e, herkesten önce benden duy istiyorum dememin bir faydası yok. Çünkü akşam altıda bunun ortaya çıkacağı belli. Bu işin somut kısmının birinci bölümü. Somut kısmında bir de çok önemli başka bir konu yetkinlik. O kişi ne kadar yetkin bu alanda? Yeterliliği, kabiliyeti, mukabil diyor ya eskiler. Ne kadar kabiliyete sahip o kişi? E, çünkü ne kadar ka- kabilse bu konuda, hani ne kadar yetkinse o kadar o kişiye güvenme eğiliminde oluyoruz biz. E, ya bu işin uzmanı diyoruz mesela. Yani e, uzman dediğimiz kişiler ve o insan olmak çok istersiniz, inanın bana. Yani bir tane mesela çok sevdiğim, tanıdığım bir boya ustası var. Ee, birisi boyacı sorduğunda ben onu öneriyorum. Diyorum ki mükemmel bir boyacı. Ya da harika bir endodontist tanıdığım var. İşte kanal tedavisi yapıyor. Başka kişiye gitme, kesin ona git. Bizim yaptığımız işte, siyasetçiysek bu işte gerçekten güvenilir olmanın yolu bu alanda yetkinliklerimizi geliştirmekten, kendimizi ekonomi, siyaset, hukuk, psikoloji, sosyoloji gibi alanlarda geliştirmekten aslında e, geliştirerek e, kendimizi başarılı bir siyasetçi yapabileceğimizi görüyorum. Çünkü ne kadar çok kendimizi geliştirirsek o kadar iyi oluyor. Ha bu arada bir şeyi çok uzun süre yapıyor olmamız güvenilir olmamızı gerektirmiyor. otuz yıllık bir siyasetçi güvenilir bir siyasetçi olmak zorunda değil. iki yıllık bir siyasetçi e, mesela bu somut verilerin birçoğunu gerçekleştirerek güvenilir bir insan gerçekten olabilir. Gelelim işin soyut kısmına. Soyut kısmı kişisel bütünlük ve niyetle ilgili. İki tane anahtar kelime. Benim daha çok önem verdiğim ve çok daha fazla sevdiğim bir kısım burası. Kişisel bütünlük insanın e, özüyle sözünün bir olması. Yani yapacağını söylemesi, söylediğini yapması, e, e, tutmayacağı sözleri aslında karşı tarafa vermemesi. Hmm, herkese eşit davranması, adil olması, insanları ırk, dil, din, cinsiyet, tercih e, gibi konularda ayrıştırmadan herkese eşit mesafede e, adil bir şekilde davranabilmesi aslında kişinin. Bir de niyet kısmı var. En son kısım. E, galiba güvendeki en önemli kısım. O kişiden bize zarar gelmeyeceğine olan inancımız aslında. Bunu bizim karşı tarafa göstermemiz lazım. Yani bir siyasetçinin görevi e, o kişi başa geldiğinde ya da o kişinin e, güç onun eline geçtiğinde niyetinin tamamen bütünün hayrı olduğunu, kendi hayrının olmadığını, e, ne yaparsa yapsın hiçbir zaman kendi çıkarını ön planda tutmayacağını, tam tersine e, toplumun e, hayrını gözeteceğini, çoğunluğun hayrını gözeteceğini karşı tarafa inandırması bizim için çok önemli. Çünkü niyet e, gerçekten birçok metodolojiden, birçok birçok teknikten, birçok taktikten, birçok stratejiden çok daha önemli. Çok içten bir şey niyet gerçekten. Ve niyet sizi özgürleştirir, biliyor musunuz? Mesela bir siyasetçinin niyeti belliyse, dili sürçtüğünde, hata yaptığında toplum onu affediyor hızlı bir şekilde. Çünkü özgür kılıyor onu. Niyetinden eminiz o tarafın. Ama eğer niyetinden emin değilsek, niyetinden şüphe duyuyor isek yaptığı en ufak bir şey, arkadaşlarımız düşünelim bu arada, en ufak bir şey bize batmaya başlıyor ve sıkıntı yaşıyoruz ve o kişiyi e, seçmeme konusunda kendimizi yüreklendiriyoruz baktığımızda. O yüzden niyet çok önemlidir. Yani ve bunu bizim açıkça ifade etmemiz gerekir. Mesela şeffaflık göstermek güven belirtisidir. Şeffaflık gösteremeyeceğinizin bile şeffaflığını göstermeniz lazım. Yani ben bunu sizinle paylaşamam, çok üzgünüm. Bu gizli bilgi. Ne bileyim, K V K K'ya göre paylaşamıyorum bunu. İşte yas- yasalar benim bunu paylaşmamı engelliyor. Bu konuda dürüstlük göstermek, şeffaflık göstermek bile aslında güvenilirliğin çok önemli adımlarından bir tanesi. Bu şekilde en azından bir kuş bakışı görüntüsüyle güvenilirliği özetleyebiliriz.